Evet çocuklar, hepiniz beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Annenizle birlikte size çok güzel, mutlu bir haberimiz var.
Hı, mutlu haber mi? Babacım ne oldu? Ne oldu? Ay evet anneciğim ya, ne oldu? Ben de çok merak ettim.
Yoksa, yoksa zengin mi olduk babacım he?
Hayır çocuklar, o tarz bir şey değil, daha güzel bir şey oldu. Hazırsanız müjdeyi veriyorum. Anneniz hamile. Ve tabii ki bu da şu anlama geliyor, yani size bir yeni kardeş geliyor.
Hı, yeni kardeş mi geliyor? Annem hamile mi? Yaşasın, yeni kardeşimiz olacak.
Evet çocuklar, anneniz hamile, yeni bebeğimiz olacak ve sizin de yeni bir kardeşiniz olacak. Yani ailemiz daha da büyüyecek, çok güzel olacak her şey.
Evet çocuklar, ben hamileyim. Yakında doğum yapacağım. Yeni bebeğim olacak. Biz zaten üç kardeşiz, dördüncü geliyor yani.
Evet çocuklar, biz şimdi kontrol için hastaneye gidiyoruz. Belki geldiğimizde yanımızda yeni kardeşinizi de getiririz.
Peki anneciğim, babacığım, umarım çok güzel olur.
Evet çocuklar, biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Siz evde durun.
Aynen, bizi bekleyin, sakın yaramazlık yapmayın. Yeni kardeşiniz doğar doğmaz eve geleceğiz.
Çok heyecanlıyım. Yeni kardeşimiz olacak. Oley.
Acaba yeni kardeşimiz kız mı olacak, erkek mi?
Bence erkek olsun. Erkek olursa daha iyi olur. Futbol oynarız. Ay hayır, umayım kız olur. Benim gibi bir kız olur.
Çocuklar, bebeğin cinsiyeti henüz belli değil, doğumda öğreneceğiz. Birazdan doğup eve geldiğinde hepiniz cinsiyetini öğreneceksiniz.
Ay aşkım, hadi geç kalmayalım, gidelim hastaneye.
Çocuklar, biz şimdi annenizle hastaneye gidiyoruz. Yeni geldiğimizde bebeğini de getireceğiz. Sakın evde yaramazlık yapmayın ona göre.
Of ya, gittiler. Arkadaşlar, tehlikenin farkında mısınız? Ay ne tehlikesi, ne güzel yeni kardeşimiz olacak işte. Yeni kardeşimiz olacak olacak da annemle babam hep yeni kardeşimizle ilgilenecekler. Bizi artık sevmeyecekler.
Evet, bebek polis haklı, doğru söylüyor. Yeni bebek geldiğinde hep onunla ilgilenecekler. Bizimle ilgilenmeyecekler.
Ay evet, haklısınız. Görürsünüz, annemizle babamız bizi artık sevmeyecek. Hep küçük kardeşimizi sevecekler çünkü o bir bebek.
Umarım öyle olmaz ama bana da öyle geliyor bebek polis. Artık bizim pabucumuz dama atıldı kardeşim.
Evet, annemle babam artık bizi sevmiyor. Yeni kardeşimizi seviyorlar.
Ay doğuracağım şimdi, çok kötüyüm. Karnım iyice şişti.
Endişelenmeyin hanımefendi, doğumunuzu ben yapacağım. Bebeğiniz çok sağlıklı olacak, merak etmeyin.
Ah, dayanamıyorum artık. Alın şu bebeği içimden, alın. Arkadaşlar bir dakika, ben Arda. Bugün anneler günü ve ben annemi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım oğlum.
Eğer siz de annenizi seviyorsanız anneler gününün şerefine videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bakalım kimler annesini en çok seviyor görelim.
Aslı aşkım dayan, iki dakika daha dayan. dokuz aydır bekliyoruz bu anı.
Evet hanımefendi, biraz sabırlı olun. dokuz ay beklediniz, iki dakika daha bekleyin yani.
Ay daha fazla bekleyemiyorum, doğuracağım. Karnım patlayacak.
Şimdi.
Allah Allah, inanamıyorum ya, ne oluyor böyle Aslı, neden bu kadar şişti karnın?
Evet, bu hiç normal değil. Karnınızın bu kadar şişmesi hiç normal değil.
Ay ne oluyor? Kaç tane bebek var benim karnımda?
Galiba karnınızda birden fazla bebek var.
Ne, bir dakika bir dakika, nasıl yani, bir tane bebeğimiz olmayacak mı bizim?
Görünüşe bakılırsa bir tane değil, üç tane bebeğiniz olacak.
Aa, üç tane mi? İnanamıyorum.
Doktor bey bir şeyler yapın, biz üç tane bebeğe nasıl bakalım?
Orasını bilemeyeceğim artık. Bebeğiniz üç tane.
Ay çıkartın şu bebekleri içimden. Resmen içimde üç tane bebek var.
Aslı dayan aşkım dayan, çıkıyor bebekler, dayan.
Evet, o zaman işleme başlayalım.
İnge, İnge, anneciğim, babacığım, İnge.
İşte gözünüz aydın. Üç tane yeni bebeğiniz doğdu.
Ay, ay rahatladım resmen.
Oha, harbiden de üç tane bebek, biz bu üç bebeği ne yapacağız?
Anne, baba, anneciğim, babacığım, anne.
Ay bunlar nasıl bebek böyle Kerem?
Bebekleriniz gerçekten çok tatlı ama biraz yaramaz gözüküyorlar.
Bizde zaten üç tane bebek var. Şimdi üç tane daha geldi. Toplam altı tane. Biz bu bebeklerle nasıl baş edeceğiz ya, nasıl?
Bilmiyorum Kerem, bir çaresine bakacağız aşkım.
Size şimdiden çok büyük geçmiş olsun.
İnge, anne, baba, oyuncak istiyorum, çikolata istiyorum anneciğim. Evet anne, ben de çikolata istiyorum, mama istiyorum, süt istiyorum. Anne, Cheetos istiyorum, Cheetos, bana Cheetos verin ne olur.
Hı, ulan daha doğar doğmaz konuşup bir şeyler istemeye başladı bile bunlar. Neyse aşkım hadi sen de iyiysen eve gidelim.
Gidelim aşkım, hadi gidelim.
Yaşasın, evimize gideceğiz.
Çocuklar biz geldik sonunda eve.
Yaşasın, evimize geldik. Anne, baba, anneciğim, babacığım, yaşasın. Yehu, burası bizim evimiz. Oley.
Hı, lan veletler durun bir durun, koşuşturup durmayın, başım döndü. Ay ne oluyor, koşturmayı bıraksanıza ya, ne yapıyorsunuz siz? Bunlar kim anneciğim?
Çocuklar maalesef bir yanlış anlaşılma olmuş. Bizim bir tane değil tam olarak üç tane bebeğimiz yeni oldu.
Evet çocuklar, size bir tane kardeş değil üç tane kardeş geldi.
Yaşasın, oley oley, çikolata, oyuncak, yaşasın, evimize geldik. İnge, anneciğim, babacığım, uhuhu.
Hı, ya bunlar ne böyle susmuyorlar, koşuşturup duruyorlar ortalıkta anneciğim, başım döndü.
Evet ya, ulan
Veletler üstüme basıyorlar bir de, yürüyün gidin lan, yürüyün gidin, başka bir yerde oynayın.
Allah aslı polis, biz bunları nasıl zapt edeceğiz, şunlara baksana. Ortalıkta zıplayıp zıplayıp duruyorlar, şunlara bak.
Ay bilmiyorum aşkım, bilmiyorum. Çocuklar bir durun, yaramazlık Yapmayın artık, durun, başımı döndürdünüz.
Yok yok, bunlar laftan da anlamıyorlar. Biz bunları nasıl zapt edeceğiz? Üç tane çok yaramaz çocuğumuz oldu.
Anne baba çikolata istiyorum, süt istiyorum, abur cubur istiyorum anneciğim. Oyun oynamak istiyorum, oyuncak istiyorum. Yaşasın baba.
Ulan hep birazdan konuşmayın veletler. Allah, biz ne yapacağız bunlarla?
Biz bittik ya, biz bittik. Bunlarla baş edemeyiz. Çok yaramaz bunlar.
Anne baba bu ne? Anneciğim babacığım bu ne? Bu ne? Bu ne böyle? Bu ne böyle? He bu ne?
Hı, ulan Bücür, o benim bilgisayarım. İn onun üzerinden, zıplama, kıracaksın.
Bu ne böyle ya? Bu ne? Oyuncak mı bu anneciğim? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ulan bilgisayar diyorum, bilgisayar. İnsene bilgisayarımdan, kıracaksın diyorum.
He bu bilgisayar, bilgisayar yaşasın bilgisayar ha kıyıldı.
Al işte, yaptığını beğendin mi? Kıracaksın dedim sana, yaramaz çocuk.
Kıyıldı bu.
Üstünde zıplarsan kırılır tabi. Of ya anne, bilgisayarımı kırdı ya.
Tamam bebek polis, üzülme oğlum, sana yeni bilgisayar alırız.
Anne baba bu ne? Bu ne anneciğim babacığım bu ne? Bu duvardaki ne? Anne baba bu ne anne? Bu ne? Bu ne?
Hı, evladım o televizyon, dokunma kırarsın.
Al işte, bilgisayarı kırdı yetmiyormuş gibi şimdi bir de televizyonu kıracak velet.
Anneciğim bu ne? Televizyon ne? Televizyon ne anneciğim? Bu ne? Bu ne demek oluyor? Bu ne böyle? Aa kıyıldı.
Hı, ulan veletler bir dursanıza, bir yaramazlık yapmayın, televizyonu da kırdınız.
Eyvah, önce bilgisayar şimdi televizyon, evdeki bütün elektronik aletleri kıracak bunlar, anlaşıldı.
Aslı aşkım, biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Her şeyi kırıp döküyorlar.
Evet baba ya, bunları geri götürün hastaneye, geri verin.
Ha, bizi geri götürmeyin ne olur. <laughs> Anneciğim babacığım.
Hı, tamam oğlum tamam, ağlama, abin şaka yapıyor.
Bizi ne olur geri götürmeyin. Ne olur ne olur ne olur.
Allah Allah, bu yaramazlarla nasıl uğraşacağız anneciğim? Bence caminin avlusuna bırakalım bunları.
Evet evet, cami avlusuna bırakalım, İlla ki bir alan olur.
Çocuklar olur mu öyle şey? Ne kadar yaramaz da olsalar onlar bizim çocuklarımız.
Böyle kardeş olmaz olsun ya, bilgisayarla televizyonu kırdı.
Bu arada diğer çocuklar nereye kayboldu ya? Çocuklar neredesiniz?
Nerede olacaklar? Kesin bir yere gitmiş yaramazlık yapıyorlardır.
He, anneciğim babacığım tuvaletteyim.
Ne, tuvalet mi? Eyvah, tuvalette ne yapıyor bu çocuk? Hı, evladım neredesin? Ne yapıyorsun? Hı?
Baba bak tuvaletimi yapıyorum. Ben skibidi tuvalet oldum.
Evladım sen klozetin içinde ne yapıyorsun? Çok pis orası. Çık çabuk.
Babacığım bak ben skibidi tuvalet oldum.
Skibidi tuvalet mi? Ya sen daha az önce doğdun. Skibidi tuvaleti nereden biliyorsun?
Ben biliyorum babacığım bak ben skibidi tuvalet oldum. Brrr tibidi dom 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 yes yes.
Tövbe tövbe, bu çocuklar var ya, bu yeni nesil ne böyle ya, baş edemiyoruz bunlarla.
Anne baba yardım edin. Klozete buraya sıkıştım. Yardım edin fırına sıkıştım.
Hı, nereden geliyor bu ses?
Hı, bir dakika bir dakika çocuklar, kardeşinizin sesi nereden geliyor böyle?
Anneciğim babacığım buradayım. Fırının içindeyim.
Hı, fırında mı? Evladım sen ne yapıyorsun orada? Çık çabuk oradan, sen nasıl girdin oraya?
Babacığım bak ben buraya giydim. Ben buraya sığabiliyorum.
Evladım fırının içinde ne yapıyorsun? Yanacaksın. Çık çabuk şuradan, çık.
Babacığım bak ben yemek oldum. Tavuk oldum.
Tövbe tövbe. Çık şuradan evladım, çık.
Ay Kerem aşkım yeter artık, ben bu çocukların yaramazlıklarına dayanamıyorum daha fazla.
Aslı polis haklısın aşkımdan, ne yapabiliriz yani?
Bilmiyorum Kerem, biz bunlarla baş edemeyiz. Evlatlık verelim bunları.
Doğru söylüyorsun, bu çocuklara biz bakamayız. Evlatlık verelim, çok yaramazlar.
Evet, birini zengine verelim, birini fakire verelim.
Peki ya diğeri? Bizde üç tane var, unuttun mu?
Hmm, diğerini kime versek acaba? Arkadaşlar sizce bebeğimizi kime evlatlık verelim? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, üç tane bebeğimiz var. Bir tanesini zenginlere vereceğiz. Bir tanesini fakirlere vereceğiz. Ve geriye kalanı acaba kime verelim? Yorumları yazın.
Evet, yoksa biz bunlarla baş edemeyiz yani Kerem.
Evet ya, bu kadar yaramaz olacaklarını tahmin etmemiştim yani. Çok yaramaz bunlar.
Neyse, diğer videoda bebeklerimizi birine veririz, kurtuluruz.
Evet evet, en iyisi onlara evlatlık vermek. Büyüdüklerinde de gerçeği onlara söyleriz.
Evet, aynen öyle. Bu yaramaz çocukları onlara verelim de biraz da onlara yaramazlık yapsınlar.
Aynen öyle, zenginle fakiri delirtir bu çocuklar, delirtir.